Bir boyu birincisi Caner Aslan, Antalya. Evet, alkış yapalım pehlivanlar, alkış. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin. Küçük orta, büyük pehlivanları. Küçük orta, büyük boy pehlivanları çok pehlivan yedi hayırlı.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Orhan Okulu ile Serdar Yıldırım arasında yapılan müsabakada baş pehlivan Orhan Okulu galip.
Utkan Hasan Emin oğlu adına güreş yapıyor. Bu sene iki bin yirmi beş yılı tarihi